Şimdi bu tarikatlar konusunda zannedersem net bir şeyler söylemem lazım. Çünkü e, anlamıyorsunuz. Takmadığınız abuk subuk kisve kalmadı. Kardeşim ben bu sahtekarlara e, solcu olduğum için, bundan sonra Atatürkçü olduğum için tepki vermiyorum. Ben bu sahtekarlara Müslüman olduğum için tepki veriyorum. Böyle bir İslam yok. Yani el etek öpeceksin, kula kulluk yapacaksın, kula kölelik yapacaksın. Böyle bir din yok. Böyle bir İslam yok. Benim peygamberim sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ayşe diyor ki Resulullah bir yeri söküldüğü zaman onu kalkıp kendi dikerdi. Bana diktirmezdi. Bizans elçisi diyor ki ben Mescid-i Nebevi'ye girdiğimde Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellem sorduğumda şu ayakta maşrapa ile ashabına su dağıtan dediler diyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bütün hadis kaynaklarından biliyoruz bunu. Mescid-i Nebevi'ye girdiğinde kendisi için ayağa kalkılmasından nehyederdi. Biz kelime-i şehadet getirirken eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyoruz. Kulu ve Resulü diyoruz. Kulluğun ötesinde bir ünvan takmıyoruz Resulullah'a sallallahu aleyhi ve sellem. Ona takılmazken bir başkasına, herhangi birine şeyhim, efendim, müridim, mürşidim bilmem ne diyerek el etek öpme, kula kulluk etme. Bak hak tarikatları bir kenara koyuyorum. Hak tarikatı bulan gitsin peşinden. Ne yapıyorsa yapsın. Ama bu sahtekarlara tepki vermek zorundayız. Yahu adam yirmi bir yıl hizmet etmiş adama. yirmi bir yıl kulu kölesi olmuş. Adamın tutup on iki yaşındaki kızını taciz etmiş. Bunu da adama söylüyor. Adam hala telefonda şeyhim, mürşidim, efendim diye bahsediyor. Böyle bir İslam yok. Bunu anlayın. Böyle bir İslam yok. Bu, bu Allah'a ortak koşmaktır. Bu şirktir. Sen Allah'a yaklaştıracaksın diye herhangi birine kulluk, kölelik yapamazsın. Onun çoluğuna çocuğuna hizmet ederek ben dinime hizmet ediyorum zannedemezsin. Uyanın ya. Allah aşkına uyanın. Akaide öğrenin, fıkhı öğrenin, siyere öğrenin, öğrenin. Nasıl bir peygambere ümmet olduğunuzu öğrenin. Ondan sonra bu adamların peşinden gidin. Gitmeyeceksiniz çünkü o zaman. Gitmeyeceksiniz. Allah aşkına ya, uyanın ya.